Vallahi.
Cemal çon eva soya. Tam cemade. Ama ortam mis. Cemal çon eva soya. Xwedê cemal çon eva soya.
Her hafta olduğu gibi bu hafta da yine 35 kişilik bir ekiple biz etkinliğe başladık. Dün geldik buraya. Dün kamp alanında kaldık gece. Sabah saat 6-6.30 sıralarında yola çıktık. Ve şu an saat yanılmıyorsam 4 küsürde olması lazım. 3.30 falan. Yaklaşık hemen hemen 9 saattir yürüyoruz ve 9 saat sonra yürüdüğümüzde Kervan Gölü'ne ulaştık. Karvan eski dönemlerde insanların kervan atlarıyla ya da develeriyle gelip barındırdığı bir yerden ismini alan bir Karvan Gölü'ndeyiz ve bu gerçekten saklı cennetin herkesin gelip görmesini istiyoruz. Çünkü çok güzel, muazzam bir yer. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız da istekleriyle yüzdüler. Çok güzel, çok hoş bir yer ve herkesin gelip görmesini isteyebileceğimiz bir yer. En kısa zamanda inşallah dediğimiz gibi turizme açılır ve her insan da gelir buraları görmeye gelirler diye.
Serdar. Serdar Serhakim. Az karısı.
Çok soğuk. Çok soğumuş.
Şu an Cilo ve Reşko dağlarının arasında Yüksekova'nın saklı cennetlerinden biri olan 4000 rakım yükseklikte bulunan Kervan Gölü'ndeyiz. Az önce yüzdük. Bir 15-20 dakika arkadaşlar hala yüzüyor. Yani muhteşem bir his.
Dondurucudaki suya girmek gibi, hani dondurucu var ya buzdolabı, o kadar soğuk, yani bıçak batıyor resmen. Ama çok güzel bir his. Yekta de teşekkür ederiz bunun için. Bu fırsatı bize sağladığı için. Bu saklı cenneti dünyanın her yerinden tüm insanların görmesini isterim. Buraların turizme açılmasını canı gönülden istiyorum. Bu konuda devlet büyüklerimiz de ellerinden geleni yaparlarsa çok mutlu olurum. Çünkü turizm potansiyeli çok yüksek bir bölge. Birçok göl var burada.
Abi taş, taş.
Bu kadar mı boyu?
Taş burası, taş, taş. Ha? Ha abi.
Abi büyük ihtimalle betlere çıkıyor ninen ya. Eyvallah.
Yuşa. Hadi Yuşa, hadi Yuşa. Yuşa lütfen.
Ben Seda, soyadım Uslar, Şırnak'tan geliyoruz. 4000 rakımda bulunmaktayız. Cilo ve Reşo dağlarının arasındaki saklı cennet Kervan Gölü'ndeyiz. Buraya 35 kişilik bir ekiple geldik. Ben buralara gelebileceğimi hiç tahmin etmezdim ama bence siz de yola çıkın ve buralara varın. Çok güzel çünkü görülmeye değer. Çok yorulduk ama kesinlikle değdi. İyi ki gelmişim.
Sen de. Hadi Yuşa, Yuşa, Yuşa.
Gel bebeğim gel. Gel, su çok sıcak ulan. Mesela Atilla'yı kaldı. Zor. Mesela askeri çok. Kaç saati burada koşmuştu. Abi. Bir de Atilla su çok sıcak. Gelsene.
Öyle böyle değil.
<laughs> Limon kebapsız oraya ya.
Yuşa, Yuşa.
Gel buraya. Gel gel.